Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, şu anda karşımızda dünyanın en küçük, en kompakt All-in-One yazıcısı duruyor. Şimdi Kerem'le beraber bu minik akıllı yazıcıyı kutusundan çıkartacağız.
Evet. Tam modelini de söyleyelim. HP'nin Deskjet Ink Advantage 3775 isimli modeli. Senin de söylediğin gibi dünyanın en küçük all-in-one inkjet yazıcısı. Ancak sadece boyutu değil, diğer kullanım avantajlarıyla da birçok farklı özelliği var. Dilersen kutusunu açalım. Zaten özelliklerinden de kutu açılış videomuzda bahsediyor olacağız. Evet, kutuyu açtığımızda ilk olarak karşımıza bağlantı kablosu çıkıyor, güç kablosu. Bununla beraber kullanım kılavuzu ve diğer dokümantasyonlarla birlikte sürücüyü görüyoruz. İnternetten de indirebilirsin. Ancak kutu içeriğinden CD olarak sürücü de çıkıyor. Şöyle iki adet kartuşumuz çıkıyor. Bir bağlantı kablosu daha. Bu da yazıcıyı bilgisayara bağlayacağımız kablo. Ve son olarak da yazıcının kendisi. Şöyle alsam daha kolay olacak.
Tek elle bir kutudan yazıcı çıkarabilmek.
Evet.
Bu artık teknolojinin gelişmesiyle beraber mümkün oldu.
Şöyle kucağımda aslında göreceksiniz. Aslında ne kadar küçük olduğu belli oluyor.
Eskiden hep hatırlarım, taşınabilir hoparlörler vardı. İlk siyahi Amerikalılarla beraber böyle taşıyorlardı.
Evet.
Şimdi aynen.
Şunu diyorsun değil mi? Şu muhabbet. Yani şöyle şeyler taşınırdı. Hoparlörler. Ona benziyor.
Şimdi her şeyi yapabilen bir yazıcı bu kadar küçük boyutlara sığdırılmış durumda.
Çok küçük. Şimdi boyutları haricinde nasıl özellikleri var? Hemen bundan bahsedelim. Şurada kutuda görebileceğiniz gibi bir all-in-one olduğu için <clears throat> baskının dışında tarama ve kopyalama işlevlerini de bizlere sunuyor. Ayrıca küçük bir yazıcı olmasıyla beraber mobil özellikleri de var. Yani bu yazıcıyı kullanarak akıllı telefonunuzla, tabletinizle tek tuşla fotoğraflarınızı ya da belgelerinizi bastırabilmek çok kolay. Özellikle benim çok beğendiğim HP'nin bir uygulaması var, Snapshot isminde. Bu uygulama sayesinde diyelim ki Facebook'ta bir fotoğrafınız var, Instagram'da bir fotoğrafınız var ve bu fotoğrafı bastırmak istiyorsunuz. Hiç başka şeylerle uğraşmadan direkt olarak telefonunuzda uygulama üzerinden Snapshot'ı kullanarak sosyal medyadaki bir fotoğrafınızı tek tuşla yazıcıya gönderebiliyor ve baskı alabiliyorsunuz. Bir eksi noktası var bu yazıcının, ondan da bahsetmeden geçmeyelim. Kenarlıksız yazdırma işlevini desteklemiyor. Yani bunu İngilizce'de işte borderless printing diye geçiyor. O özellik yok. Ancak bunun dışında zaten hani çoğu kullanıcı için boyutuyla ve özellikleriyle iyi bir yazıcı.
Bu arada dikkatimi çeken bir detay var. Flat design, yani günümüz mobil teknolojilerine uygun bir tasarımı var.
Evet.
Yani bir Yazıcıya göre modern bir tasarım. Mesela şuradaki ikonlar.
Şurada bir panel görüyorsunuz zaten.
Evet.
Tüm kontrolü bu panel üzerinden sağlıyoruz. Bu bahsetmiş olduğum sosyal medya uygulamasının haricinde zaten hem iOS hem de Android için tüm baskı teknolojilerini destek veriyor. Hangi mobil cihazı kullanırsanız kullanın, bu yazıcıyla tek tuşla çıktılarınızı, bu fotoğraf olur, belge olur, alabiliyorsunuz.
O zaman daha da detaylarını incelemede zaten aktaracağız. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.